Hello. Kahvemi yapıp geliyorum. <laughs> Evet, kahve değil. Çay yapmaya karar verdim. <laughs> Çünkü yemek de yiyeceğim. Çayım soğurken yemek yiyeceğim. Ya şu gözlüğümü takayım yoksa göremeyeceğim. Görebiliyor musunuz bilmiyorum pırasayı. Çok severim zeytinyağlı pırasa. Zeytinyağlısız olan, kıymalı olanı hiç sevmem. Ben kıymalı yemek sevmem bu arada. Evet, bugün bütün gereksiz bilgileri <laughs> konuşuyorum. Ben yemekte kıyma sevmem. Koktuğuna inanıyorum. Ben konuşamadım. Böyle bir inancım var. O yüzden zeytinyağlı yemekleri her zaman tercih ederim. Kıymayı teşekkürler. Sadece köfte de alırım. Eti de dümdüz yerim yani. Etli yemek sevmem ben. Eti ayrıca severim. Yemeği ayrıca severim. O yüzden lütfen zeytinyağlı yemek olsun. Anneannem bendeydi. Eskişehir'den geldi onlar geçen hafta. Sonra hafta sonu annemlerleydik. Hafta içi anneannem teyzeme geçti. Dün yani perşembe akşamı da bende geldi kaldı. Sağ olsun ben bugün harıl harıl çalışırken onca toplantımın bilmem nemin arasında evi temizlemiş. Yemek yapmış bana. Allah razı olsun. Anneanneciğim seni buradan öpüyorum. <laughs> Ben gerçekten böyle başımı bilgisayardan kaldıramadan çalıştığım bir tempoyu yaşıyorum bu aralar. Yoğun bir tempodayım. Kadıncağız benim yüzümü bile göremedi. Yani bir dün akşam işte birlikte vakit geçirdik, yemek yedik falan. Sonra sabah kalktık, ben sekizde balı yürüyüşe çıkardım. Yürüyüşten sonra geldim dokuzda. Bilgisayarın başına oturdum. Üç buçukta anneannem gitti. Üç buçuğa kadar kadını iki kere gördüm. Birinde bana kahvaltı getirdi. Birinde de kahvaltımın boş tabaklarını <laughs> alıp götürdü yani. Öyle bir tempo. Arada da çaktırmadan bala makarna vermiş. Ona da çok sinirlendim. <laughs> Memleket makarnası diye bir şey var. Biliyor musunuz bilmiyorum. Ben, benim anne tarafım benim Trabzon Oflu. Onlar böyle memleket makarnası diyorlar ona, bilmiyorum. Böyle çok incecik yani noodle'ın falan bile beşte biri incelikte bir hamur böyle kesilmiş şekilde. Normalde buzlukta bekletiyorlar. Sonra onu kahvaltıda falan böyle altlı üstlü peynirli şekilde tavada çevirip yiyorlar. Yani en sevdiğim şeylerden biri. Bu arada memlekete dair her şeyi çok seviyorum. Anneannem özellikle. Memleketle ilgili her şeyi <laughs> güzel yapıyor. Mıhlama olsun, işte memleket makarnası olsun, turşu kavurması olsun ki turşu kavurması bu hayatta sevdiğim, en sevdiğim, en sevdiğim yemek olabilir yani. O kadar seviyorum. Dün akşam da bana turşu kavurdu o yüzden. <laughs> Biraz midem bayram etti yani çok şükür. Neyse işte memleket makarnası yedim sabah. Ben toplantılarım arasındayken böyle biraz kalmış herhalde yaptığından. Kalanı da bala vermiş. Bir geldim, balın böyle ağzı yağlı bir şeyler yiyor burada. Bu ne anneanne dedim. <laughs> Kalan makarnayı verdim diyor. <laughs> Ben kendimden bile daha iyi besliyorum balı bu arada. Allah korusun. Biraz yaşı var yani, beş yaşında ve başına bir şey gelir, bir şey olur, hastalık e, kapar Allah korusun diye böyle belli gramajlarla besleniyor bal yani. <laughs> Ya da böyle bazen hani yediğim bir şey temizse ve ben yaptıysam ve ona da uygunsa onları veriyorum anca, işte haşlanmış tavuk gibi. Anneannem gitmiş böyle yağlar içinde o makarnayı vermiş. <laughs> Neyse bir şey demedim anneanneciğim, kraliçe ne yapalım. <laughs> Öyle sonra o tekrar anne, annemlere geri döndü. Evet, bugün de cuma bu arada, on bir Mart. Hmm, çok güzel.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never.
Bir şey diyeyim mi? Şaka yapmıyorum. Her gece böyleyim. Bakın. Her gece hem bunları yakıyorum <laughs> hem bunları yakıyorum. Bunlar zaten değiştirdiğim ikinci çift. Bu da bitmek üzere. Modumuz bu. Ve e, çok belli başlı programlar izliyorum T V'de de. İbrahim Selim favorim bir kere. YouTube'da bence bu selebritilerin konuk alındığı kaliteli programlardan biri. Hatta en kalitelilerinden biri bence. Günaydın. Bu kazanla uyudum, evet. Bu kazanla uyudum çünkü çok soğuk. Çünkü çok karlı. Bugün cumartesi. Var ya, hedefim, bu vlogu dün açtım bu arada. Bu akşam kapatacağım. Yarın da yükleyeceğim bu videoyu. Bugün <laughs> on iki Mart. Bugün Meryem'in doğum günü. Aşkım doğum günün kutlu olsun. Bu videoyu izlersen bu sürprizi göreceksin ama sana bunu yaptığımı söylemeyeceğim. <laughs> Bakalım izleyecek misin? İzlersen kesin yazarsın. <laughs> Ay dün, dün ne yapıyorduk ya? Bir kahve yapalım önce. Evet, bu bardak seçeceğim. Bu bardağı da bana çok sevdiğim arkadaşım Eylül aldı. Bu da bir turnusoldür. Eylül bunu izlerse bana yazacaktır. İzlemezse de. <laughs> <laughs> Aşkım seni seviyorum. Çok güzel hediyeler alır. Size geçen bana aldığı bir diğer hediyeyi göstereceğim de şu kahve makinesinden biraz uzaklaşayım, çok ses yapıyor. Bakın şimdi. Hepsinin yanında şey yazıyor. Ay gösteremedim ki. Hah, gördünüz mü? Ölçü şeyi. Bayağı tatlı ama renk renk bir de harika bir şey. Öyle güzel hediyeler alır o. Öyle güzel hediyeler alan arkadaşlar edinin. <laughs> Evet. Kahvemiz hazır. Of, arkada Domestos köpüğü görüyor musunuz? Bal bazen bir yerlere işeyip damlattığı için o köpükle geziyorum elimde. Normalde banyo ve mutfak için o ama neyse. Eko Başkan çok iyi çalışıyor. Mesela bizim sokaktan şu kar küreme mücadele aracı hiç eksik olmadı. Bu yokuşu bir açtılar, asla tıkanmadı. Şu an durum bu. Bayağı yağıyor yani aslında. Ama mesela sokağa bakın. Göstereceğim şimdi. Şu araç. Eko Başkan. Beşiktaş'ımız sağ olsun. <laughs> Şimdi siz şeyi sorabilirsiniz. Bu oda ne, neyin odası? Sen şu an hangi odadasın? Boş bir oda bu oda falan. Evet, bu odayı ben boş bıraktım. Hiçbir şey yok bu odada. Perdeden başka. Şöyle göstereyim. <laughs> Perdeleri var. Bu oda bir de balkonlu bir oda aslında. Güzel de bir oda. Ama hani nasıl değerlendirmeliyim kısmında emin değilim. Büyük ihtimal ben burayı misafir odası yapacağım. Dümdüz bir misafir odası olmaya çok uygun bir yer çünkü. Ama onun için ya böyle bir L koltuk almam lazım ya çift kişilik bir yatak almam lazım. Ki gerçekten misafir odasına ihtiyacım var. Ee, genelde misafirlerim geldiğinde işte mesela geçen annemle Ayşe bende kaldığında benim yatağımda yattılar. Ben salonda yattım. İşte anneannem kaldığında anneannem salonda yattı. Ben odamda yattım. Yani iki kişi ağırladığımda muhakkak yatağımı vermek durumunda kalıyorum. O iki kişi de yan yana yatabiliyor mu sorusu da var tabii ki. Ya da işte bilmiyorum. O yüzden buraya bir şey almam lazım yani. Benim o şart gibi bir şey. Ama bu odayı şeyini çok seviyorum. Hem aydınlık hem böyle manzarası çok güzel. Geçen hafta geçtiğimiz beş gün o kadar yoğun çalıştım ki dostlar. Hani en son böyle şey yaptım. Dün cuma günü saat beş gibi falan işte beşi beş falan geçiyordu. Şöyle yaptım. Senem dedim, biraz daha çalışırsan patlayacaksın. Bence dedim bilgisayarı kapatmalısın. <laughs> Yoksa hani böyle şey olur ya, son raddesindesindir artık dayanamazsın ve düşersin ya, mesela vurulmuş bir adam vardır falan böyle artık dayanamaz. Tam oydum ben yani. <laughs> Kapattım. Onun hala yorgunluğu var. Aptal gibi beynim yorgun derler ya. O gerçek bir şeymiş arkadaşlar. <laughs> Onu ben üniversitede falan da yaşıyordum. Gerçek bir şeymiş o. Beynim yorgun. Vücudum değil de beynim yorgun. Dün de İbrahim Selim izlerken uyuyakaldım. Tabii ki saat zaten on buçuk falandı. Şimdi de saat on falan. Balı da çıkarmam lazım. Kesinlikle gelmiştir. Kakalar, çişler. Ay şuna bakın, şuna bakın.
Balın kardeşi. <laughs> Çok tatlı ya. Golden o da. Yerim seni.
Aşkım, giyindin mi sen? Ya bu ne, bu ne, bu nasıl bir güzellik? Ah kurban olurum sana, şuna bakın ya, şuna bakın ya, çıldıracağım, çıldıracağım. İn bir aşağıya görsünler, in bir. Anneciğim ya, nasıl aşık olmasınlar sana? Hadi gidiyoruz, hadi. Aşkım, aşkım. Hadi, hadi gidelim. Bir de şuna bakacağım.
Evet, hop buradayım. <laughs> Bak merkeze geldim. Benim e, şöyle bir şeyim var. Bilmiyorum o sizde de var mı? Böyle kar yağdığında veya çok soğuk havalarda alışveriş merkezlerini çok severim. Çocukluktan kalma bir şey. Huzur verir bana böyle buradaki insanlar. Sanki hepimiz buraya sığmışız gibi falan <laughs> hissediyorum. Bu arada Beşiktaş Belediyesi çok iyi çalışıyor. Bizim sokağı gerçekten full açmışlar. Yani hiçbir sorun yaşamadık. Bu arada e, tam eve girdik balla teyzemler bana geldi. Teyzem Efe, Ali, yeğenlerim, kuzenlerim. Ondan sonra o yüzden çok çekemedim oraları. Bir saat falan durdular. Sonra çıkarken de beni Akmerkez'e bıraktılar. Geldim şimdi. Sinemaya gideceğiz. <laughs> Hem de Bergen'e, biliyorsunuz çok konuşuluyor. Normalde gitmeyecektim, psikolojim bozulur diye ben pek içim daralıyor artık. Eskiden hiç etkilenmezdim de yaş ilerleyince <laughs> birazcık daha çok etkileniyor insan. Neyse, Bergen'e gideceğiz. Tam bir kar aktivitesi. Normalde böyle yalnız ballı bir gün geçirecektik ama yollar çok kötü olmayınca böyle plan yaptık. Ay, çok güzel bir sinema günüydü ama gerçekten buradan kayarım ben. Sinirim çok bozuldu. Yani kötü ya. Çok sinirlendim. Böyle ellerim böyle tırnaklarımı geç. Yani çoğu saniye şöyle falan izledim zaten. Evet. Oy. Ya sinema tam bir kar aktivitesidir ya. Batman bir, bu iki, son bir haftada iki tane sinemaya gittim. Çok uzun süredir gitmiyordum. İyi oldu.
Evet, eve geldim. Balın hızlıca mamasını verdim. Şimdi geri <laughs> çıkıyoruz. Dışarıda bayağı tipi vardı ben dönerken. En son kamerayı açamadım yani. Ee, şu arkada Carrefour Gourmet var, oraya gideceğiz. Akşama şey yapacağım. Marmaris Büfe'nin goralısı var ya, ona benzer bir şey evde yapmaya <laughs> çalışacağım. Yani sosis lazım, sandviç ekmeği lazım, ee, salçam var, turşu lazım. Bir de işte yarına kahvaltılıklar lazım. Bir de ıslak mendilim falan bitiyor. O tarz şeyler alacağım. Öyle güzel bir ev alışverişi yapacağız yani. Haydi. Aşkım seni gelince gezdireceğim. Gelince gezdireceğim. Sana kurban olurum. Hadi görüşürüz. Hadi. Çak bir görsünler. Çak. Çak anneciğim. Çak çak çak. Ay. Bakar mısınız? Çok güzel yağıyor ya. Çok tatlı yağıyor şu anda burası. Ya o kadar yumuşak yağıyor ki şu anda. Böyle yavaş yavaş yağıyor yani. Çok tatlı yağıyor. Market romantizmi yaşıyorum şu an. <laughs> Evet, geldik. Nadide Carrefour'uma. Çok seviyorum burayı. Min- minik bir yer aslında ama her şey var. Bir tık pahalı. Gerçekten şunların geldiği fiyatlar inanılmaz. Kahvaltıda en çok yediğim şey şunlar ya. Gerçekten. Ve bir diğer favorim bulgur peynir. Ve tabii ki bal hayatıma katıldıktan sonra en çok kullandığım şey. Ee, içine turşu koyacağımız için şu Carrefour'un turşusunu deneyelim. Çünkü en ucuzu bu. <laughs> Kendi markam tabii ki, şaşmam. Manyak fiyatlar var ya. Manyak yani. Genelde bir iki torba ortalama üç yüz lira tutuyor artık. Bundan isyan etmekten de sıkıldım. Ama hep ucuz şeyler alıyorum. Hep mesela private label dediğimiz bu işte. Şokabim'e gidersem Dost falan <laughs> alıyorum işte. Carrefour'da da Carrefour'un markasını tercih ediyorum genelde. Yani kötü de bir performans vermiyor birçoğu. Hep kullanıp deniyorum. Beğendiklerimle devam ediyorum. Yani işte akşama bir goril yapacağım. Goril dediğiniz nedir ya? Eskiden üç beş lira falandı. En az seksen lira falan tutacak sadece o. Ekmek bile.
Favori atıştırmalığımdır. Sizin hangisi? Favori, favoridir yani benim için çocukluğumdan beri. Bir de tabii ki Allah kahretsin. Ee, bir de bu. Bir de bu. Ne aldım? Çok da bir şey almadım. Ama az da bir şey almadım. Uf, zaten yani şuradan gerçekten iki... Aa, tipiye dönmüş kar, konuşamıyorum. Eve gidince <laughs> konuşacağız. Evet. Önce bulaşıkları yerleştirip burayı boşaltmakla başladım. Şimdi ee, bunları salçalı suyla kaynatacağız. Bildiğiniz hot dog. Kaynar suyun içinde olduğu için bir kettle'da su kaynatacağım öncelikle. Kettle'a suyu koydum. Yukarıdan da işle ilgili bir şey yazıyorlar. Cumartesi, cumartesi. Ee, salçamız var. Sosisimiz var. Sanırım yağ ve tuz lazım. Bir de kaynar su lazım. Şimdilik o kadar. Şu bir, bir yemek kaşığı margarin ee, ve bir dakika sizi biraz şöyle yapayım da görün ya. Evet, margarin koydum. Bir tatlı kaşığı şöyle domates salçasını koydum. Bir de bağlaması için çok az un koyacağız. Bunun için böyle kaşık bile şey yapmayacağım. Elimle ufalayacağım. O kadar az bir un. Tamam. Böyle kaynayacak. Bir en az yirmi dakika. Evet, o en az yirmi dakika kaynarken biz e, bu garnitürümüzü mayonezleyip hepinizin canını goralı çektireceğim. Hepiniz şimdi gidip goralı yapacaksınız. Ya da annenizden yapmasını rica edeceksiniz. E, bu tacı da evde başka tacım yok ve yemek yaparken saçlarım önüme düşmüyor. İyi toparlıyor diye seviyorum. <laughs> Bu kadar yeter ya. Kalanı dolaba. Evet, bir e, marketingçi olarak markamı pazarlamanın tam zamanı. <laughs> Kaymen'in yeni hafif bir mayonezi çıktı. E, zeytinyağlı, zengin lezzet. <laughs> e, önce bir şunun suyunu süzelim de. Şöyle. Normalde biraz daha vakit olsaydı şey yapacaktım. Bunu normal patatesi haşlayıp yapacaktım ki o böyle birbirine tutmasını sağlıyor ya, daha böyle püremsi bir kıvam katıyor. Onu ben çok seviyorum. Ama vakit yok. Şu anda da acıktım. Bakalım şeyler ne durumda.
Bu arada turşu benim en sevdiğim şeydir ya. Bakın abartmıyorum. En sevdiğim şeylerden biridir. Çok severim. Evet. Minik minik bunları da kestiğimize göre her şeyimiz hazır. Mayonezimiz, ketçapımız da hazır. Sadece hardalımız yok. Keşke hardalımız olsaydı. Canımız sağ olsun. Bu sırada biz ekmekleri hazırlayabiliriz. Şunu bir şöyle alacağım. Oy, şuna bakın. Hop. Ya. Oy. Ay, becerdim bu işi sanki. Hazır. Güzel oldu. <laughs> Evet, şimdi bu da isteyecek. <laughs> Ne oldu anneciğim? Ne oldu anneciğim? Bu arada size en son kapatmadan dışarıyı göstereyim. Felaket kötü, bekleyin. Bakar mısınız? Şu arabanın üstüne bakın. <laughs> Şu ara yerler tamamen tıkandı. Ay badem aşağıda ya. Kurban olurum sana. Of. Şuraya bakın. Bayağı fena şu anda dışarısı. Sakin sakin yağıyor. Bademe bakın. Hay Allah'ım ya. Bademin hikayesi acıklı. Bir ara size onu da anlatırım. Çok tatlı. Nasıl gömülmüş kara, görüyor musunuz? Badem. Bir araba iniyor ama inebiliyor. İyi yani. Şuralar çok fena şu anda. İyi değil aslında, hani zor. Baksanıza arabanın indiği yerler nasıl oluyor. Öyle işte. Böyle karlı bir günün tatlı bir vlogu oldu. Badem hala bana bakıyor. Kurban olurum sana.
Kimi?
E canım yani ne var yani? Bu benim, bu benim yiyeceğim bir şey. Senin yiyebileceğin bir şey değil. Bu insanların yiyebileceği, annenin yiyebileceği bir şey bu. Bunu anne yiyebilir. Hayır, hayır.
Ha, taraf da vardır tabii böyle. Hangi taraf senin? Sağ mı? Sağ. Ha. Bir girdin sağda o var. Ne hissediyorsun tam olarak? İtiyorum.
<laughs>
Minik minik mi?
Bu video burada biter.
Şey böyle. Yavaş yavaş. Hadi.
Hepinizi çok seviyorum.
Bu bir mesai
Abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Instagram hesabımdan da beni takip edebilirsiniz. Videoların devamı gelecek. Ee, inanıyorum bu videoyu yarın yükleyeceğime. Hepinizi çok öpüyorum. Kendinize iyi bakın.
Kaç yıldır?